Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Evde soğanlar vardı lan. Bitmişler soğanlar. Onları şuracığa sok oraya kenara dedim. Yaz günü yeriz belki. Yeşil soğan, yeşil soğan. Ver dedim. Küçük bir yerim var. Oraya şöyle yeşil soğanları koy oraya. Yaz günü yeriz yeşil. Gövünü yeriz derler, gövünü. Bizde gövün derler, yeşil derler. Şöyle koy koy oraya. Bu inşallah. Yavrum gelmesin. Yoksa yere sen uzay olmuş. Ben bunları koymamışım. Kalmışlar orada. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yan yana yan yana koy oraya. Yemek nasip etsin ya Rabbi. Çok şükür. Yan yana yan yana ullah. Böyle bu saçakları aşağı gelecek dikerken. Böyle saçaklarını aşağı götüreceksiniz. Böyle bir de üstünü kapatacaksınız böyle. Üstünü kapatmayınca olmaz. Böyle güzel gelen üstünü kapatacaksınız. Ben bunların üstüne toprak götürdüm, kapadım. Hıyarlar açılmasın diye. <laughs> Böyle kapatacağız üstünü. Kapatınca ullar bunlar. 3-5 gün sonra büyürler. Böyle kapatacağız üstünü. Saksıda dolu, yerde dolu.